Vücudum tüp bebek tedavisini kabul ediyor. Sağlıklı bir gebelik için tüm koşullarım uygun. Tüp bebek tedavisi benim için en doğru yol. Rahmim sağlıklı ve bebeğimi kabul etmeye hazır. Her gün sağlıklı bir gebelik için olumlu adımlar atıyorum. Tedavimin başarılı olacağına inanıyorum. Vücudum ve zihnim sağlıklı bir gebelik için uyum içinde çalışıyor. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Sağlıklı bir bebek taşıyacak güce sahibim. Tüp bebek tedavisiyle hamile kalmak için hazır hissediyorum. Tedavi sürecimde kendime güveniyorum. Her şeyin mükemmel bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum. Bedenim sağlıklı bir gebelik için mükemmel bir dengeye sahip. Tedavi sürecim rahat ve stressiz geçecek. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisine olumlu yanıt veriyor. Doğurganlığım her geçen gün artıyor. Tedavi sürecimin sonunda sağlıklı bir bebeğe sahip olacağım. Tüm hücrelerim sağlıklı bir gebelik için hazırlanıyor. Sağlıklı bir bebek taşıyacak kapasitem var. Tedavi sürecimde pozitif kalıyorum. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisi için hazır. Tüp bebek tedavisiyle hamile kalmak için gerekli tüm enerjiyi taşıyorum. Sağlıklı bir gebelik süreci için tüm önlemleri alıyorum. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Tedavi Vücudum tüp bebek tedavisini kabul ediyor. Sağlıklı bir gebelik için tüm koşullarım uygun. Tüp bebek tedavisi benim için en doğru yol. Rahmim sağlıklı ve bebeğimi kabul etmeye hazır. Her gün sağlıklı bir gebelik için olumlu adımlar atıyorum. Tedavimin başarılı olacağına inanıyorum. Vücudum ve zihnim sağlıklı bir gebelik için uyum içinde çalışıyor. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Sağlıklı bir bebek taşıyacak güce sahibim. Tüp bebek tedavisiyle hamile kalmak için hazır hissediyorum. Tedavi sürecimde kendime güveniyorum. Her şeyin mükemmel bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum. Bedenim sağlıklı bir gebelik için mükemmel bir dengeye sahip. Tedavi sürecim rahat ve stressiz geçecek. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisine olumlu yanıt veriyor. Doğurganlığım her geçen gün artıyor. Tedavi sürecimin sonunda sağlıklı bir bebeğe sahip olacağım. Tüm hücrelerim sağlıklı bir gebelik için hazırlanıyor. Sağlıklı bir bebek taşıyacak kapasitem var. Tedavi sürecimde pozitif kalıyorum. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisi için hazır. Tüp bebek tedavisiyle hamile kalmak için gerekli tüm enerjiyi taşıyorum. Sağlıklı bir gebelik süreci için tüm önlemleri alıyorum. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum.
Vücudum tüp bebek tedavisini kabul ediyor. Sağlıklı bir gebelik için tüm koşullarım uygun. TüpBebek tedavisi benim için en doğru yol. Rahmim sağlıklı ve bebeğimi kabul etmeye hazır. Her gün sağlıklı bir gebelik için olumlu adımlar atıyorum. Tedavimin başarılı olacağına inanıyorum. Vücudum ve zihnim sağlıklı bir gebelik için uyum içinde çalışıyor. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Sağlıklı bir bebek taşıyacak güce sahibim. TüpBebek tedavisiyle hamile kalmak için hazır hissediyorum. Tedavi sürecimde kendime güveniyorum. Her şeyin mükemmel bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum. Bedenim sağlıklı bir gebelik için mükemmel bir dengeye sahip. Tedavi sürecim rahat ve stressiz geçecek. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisine olumlu yanıt veriyor. Doğurganlığım her geçen gün artıyor. Tedavi sürecimin sonunda sağlıklı bir bebeğe sahip olacağım. Tüm hücrelerim sağlıklı bir gebelik için hazırlanıyor. Sağlıklı bir bebek taşıyacak kapasitem var. Tedavi sürecimde pozitif kalıyorum. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisi için hazır. TüpBebek tedavisiyle hamile kalmak için gerekli tüm enerjiyi taşıyorum. Sağlıklı bir gebelik süreci için tüm önlemleri alıyorum. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Vücudum tüp bebek tedavisini kabul ediyor. Sağlıklı bir gebelik için tüm koşullarım uygun. TüpBebek tedavisi benim için en doğru yol. Rahmim sağlıklı ve bebeğimi kabul etmeye hazır. Her gün sağlıklı bir gebelik için olumlu adımlar atıyorum. Tedavimin başarılı olacağına inanıyorum. Vücudum ve zihnim sağlıklı bir gebelik için uyum içinde çalışıyor. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Sağlıklı bir bebek taşıyacak güce sahibim. TüpBebek tedavisiyle hamile kalmak için hazır hissediyorum. Tedavi sürecimde kendime güveniyorum. Her şeyin mükemmel bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum. Bedenim sağlıklı bir gebelik için mükemmel bir dengeye sahip. Tedavi sürecim rahat ve stressiz geçecek. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisine olumlu yanıt veriyor. Doğurganlığım her geçen gün artıyor. Tedavi sürecimin sonunda sağlıklı bir bebeğe sahip olacağım. Tüm hücrelerim sağlıklı bir gebelik için hazırlanıyor. Sağlıklı bir bebek taşıyacak kapasitem var. Tedavi sürecimde pozitif kalıyorum. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisi için hazır. TüpBebek tedavisiyle hamile kalmak için gerekli tüm enerjiyi taşıyorum. Sağlıklı bir gebelik süreci için tüm önlemleri alıyorum. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum.
Vücudum tüp bebek tedavisini kabul ediyor. Sağlıklı bir gebelik için tüm koşullarım uygun. TüpBebek tedavisi benim için en doğru yol. Rahmim sağlıklı ve bebeğimi kabul etmeye hazır. Her gün sağlıklı bir gebelik için olumlu adımlar atıyorum. Tedavimin başarılı olacağına inanıyorum. Vücudum ve zihnim sağlıklı bir gebelik için uyum içinde çalışıyor. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Sağlıklı bir bebek taşıyacak güce sahibim. TüpBebek tedavisi ile hamile kalmak için hazır hissediyorum. Tedavi sürecimde kendime güveniyorum. Her şeyin mükemmel bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum. Bedenim sağlıklı bir gebelik için mükemmel bir dengeye sahip. Tedavi sürecim rahat ve stressiz geçecek. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisine olumlu yanıt veriyor. Doğurganlığım her geçen gün artıyor. Tedavi sürecimin sonunda sağlıklı bir bebeğe sahip olacağım. Tüm hücrelerim sağlıklı bir gebelik için hazırlanıyor. Sağlıklı bir bebek taşıyacak kapasitem var. Tedavi sürecimde pozitif kalıyorum. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisi için hazır. TüpBebek tedavisiyle hamile kalmak için gerekli tüm enerjiyi taşıyorum. Sağlıklı bir gebelik süreci için tüm önlemleri alıyorum. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Vücudum tüp bebek tedavisini kabul ediyor. Sağlıklı bir gebelik için tüm koşullarım uygun. TüpBebek tedavisi benim için en doğru yol. Rahmim sağlıklı ve bebeğimi kabul etmeye hazır. Her gün sağlıklı bir gebelik için olumlu adımlar atıyorum. Tedavimin başarılı olacağına inanıyorum. Vücudum ve zihnim sağlıklı bir gebelik için uyum içinde çalışıyor. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Sağlıklı bir bebek taşıyacak güce sahibim. TüpBebek tedavisiyle hamile kalmak için hazır hissediyorum. Tedavi sürecimde kendime güveniyorum. Her şeyin mükemmel bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum. Bedenim sağlıklı bir gebelik için mükemmel bir dengeye sahip. Tedavi sürecim rahat ve stressiz geçecek. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisine olumlu yanıt veriyor. Doğurganlığım her geçen gün artıyor. Tedavi sürecimin sonunda sağlıklı bir bebeğe sahip olacağım. Tüm hücrelerim sağlıklı bir gebelik için hazırlanıyor. Sağlıklı bir bebek taşıyacak kapasitem var. Tedavi sürecimde pozitif kalıyorum. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisi için hazır. TüpBebek tedavisiyle hamile kalmak için gerekli tüm enerjiyi taşıyorum. Sağlıklı bir gebelik süreci için tüm önlemleri alıyorum. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum.
Vücudum tüp bebek tedavisini kabul ediyor. Sağlıklı bir gebelik için tüm koşullarım uygun. Tüp bebek tedavisi benim için en doğru yol. Rahmim sağlıklı ve bebeğimi kabul etmeye hazır. Her gün sağlıklı bir gebelik için olumlu adımlar atıyorum. Tedavimin başarılı olacağına inanıyorum. Vücudum ve zihnim sağlıklı bir gebelik için uyum içinde çalışıyor. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Sağlıklı bir bebek taşıyacak güce sahibim. Tüp bebek tedavisiyle hamile kalmak için hazır hissediyorum. Tedavi sürecimde kendime güveniyorum. Her şeyin mükemmel bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum. Bedenim sağlıklı bir gebelik için mükemmel bir dengeye sahip. Tedavi sürecim rahat ve stressiz geçecek. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisine olumlu yanıt veriyor. Doğurganlığım her geçen gün artıyor. Tedavi sürecimin sonunda sağlıklı bir bebeğe sahip olacağım. Tüm hücrelerim sağlıklı bir gebelik için hazırlanıyor. Sağlıklı bir bebek taşıyacak kapasitem var. Tedavi sürecimde pozitif kalıyorum. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisi için hazır. Tüp bebek tedavisiyle hamile kalmak için gerekli tüm enerjiyi taşıyorum. Sağlıklı bir gebelik süreci için tüm önlemleri alıyorum. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Vücudum tüp bebek tedavisini kabul ediyor. Sağlıklı bir gebelik için tüm koşullarım uygun. Tüp bebek tedavisi benim için en doğru yol. Rahmim sağlıklı ve bebeğimi kabul etmeye hazır. Her gün sağlıklı bir gebelik için olumlu adımlar atıyorum. Tedavimin başarılı olacağına inanıyorum. Vücudum ve zihnim sağlıklı bir gebelik için uyum içinde çalışıyor. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Sağlıklı bir bebek taşıyacak güce sahibim. Tüp bebek tedavisiyle hamile kalmak için hazır hissediyorum. Tedavi sürecimde kendime güveniyorum. Her şeyin mükemmel bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum. Bedenim sağlıklı bir gebelik için mükemmel bir dengeye sahip. Tedavi sürecim rahat ve stressiz geçecek. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisine olumlu yanıt veriyor. Doğurganlığım her geçen gün artıyor. Tedavi sürecimin sonunda sağlıklı bir bebeğe sahip olacağım. Tüm hücrelerim sağlıklı bir gebelik için hazırlanıyor. Sağlıklı bir bebek taşıyacak kapasitem var. Tedavi sürecimde pozitif kalıyorum. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisi için hazır. Tüp bebek tedavisiyle hamile kalmak için gerekli tüm enerjiyi taşıyorum. Sağlıklı bir gebelik süreci için tüm önlemleri alıyorum. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum.
Vücudum tüp bebek tedavisini kabul ediyor. Sağlıklı bir gebelik için tüm koşullarım uygun. TüpBebek tedavisi benim için en doğru yol. Rahmim sağlıklı ve bebeğimi kabul etmeye hazır. Her gün sağlıklı bir gebelik için olumlu adımlar atıyorum. Tedavimin başarılı olacağına inanıyorum. Vücudum ve zihnim sağlıklı bir gebelik için uyum içinde çalışıyor. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Sağlıklı bir bebek taşıyacak güce sahibim. TüpBebek tedavisiyle hamile kalmak için hazır hissediyorum. Tedavi sürecimde kendime güveniyorum. Her şeyin mükemmel bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum. Bedenim sağlıklı bir gebelik için mükemmel bir dengeye sahip. Tedavi sürecim rahat ve stressiz geçecek. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisine olumlu yanıt veriyor. Doğurganlığım her geçen gün artıyor. Tedavi sürecimin sonunda sağlıklı bir bebeğe sahip olacağım. Tüm hücrelerim sağlıklı bir gebelik için hazırlanıyor. Sağlıklı bir bebek taşıyacak kapasitem var. Tedavi sürecimde pozitif kalıyorum. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisi için hazır. TüpBebek tedavisiyle hamile kalmak için gerekli tüm enerjiyi taşıyorum. Sağlıklı bir gebelik süreci için tüm önlemleri alıyorum. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Vücudum tüp bebek tedavisini kabul ediyor. Sağlıklı bir gebelik için tüm koşullarım uygun. TüpBebek tedavisi benim için en doğru yol. Rahmim sağlıklı ve bebeğimi kabul etmeye hazır. Her gün sağlıklı bir gebelik için olumlu adımlar atıyorum. Tedavimin başarılı olacağına inanıyorum. Vücudum ve zihnim sağlıklı bir gebelik için uyum içinde çalışıyor. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Sağlıklı bir bebek taşıyacak güce sahibim. TüpBebek tedavisiyle hamile kalmak için hazır hissediyorum. Tedavi sürecimde kendime güveniyorum. Her şeyin mükemmel bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum. Bedenim sağlıklı bir gebelik için mükemmel bir dengeye sahip. Tedavi sürecim rahat ve stressiz geçecek. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisine olumlu yanıt veriyor. Doğurganlığım her geçen gün artıyor. Tedavi sürecimin sonunda sağlıklı bir bebeğe sahip olacağım. Tüm hücrelerim sağlıklı bir gebelik için hazırlanıyor. Sağlıklı bir bebek taşıyacak kapasitem var. Tedavi sürecimde pozitif kalıyorum. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisi için hazır. TüpBebek tedavisiyle hamile kalmak için gerekli tüm enerjiyi taşıyorum. Sağlıklı bir gebelik süreci için tüm önlemleri alıyorum. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum.
Vücudum tüp bebek tedavisini kabul ediyor. Sağlıklı bir gebelik için tüm koşullarım uygun. Tüp bebek tedavisi benim için en doğru yol. Rahmim sağlıklı ve bebeğimi kabul etmeye hazır. Her gün sağlıklı bir gebelik için olumlu adımlar atıyorum. Tedavimin başarılı olacağına inanıyorum. Vücudum ve zihnim sağlıklı bir gebelik için uyum içinde çalışıyor. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Sağlıklı bir bebek taşıyacak güce sahibim. Tüp bebek tedavisiyle hamile kalmak için hazır hissediyorum. Tedavi sürecimde kendime güveniyorum. Her şeyin mükemmel bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum. Bedenim sağlıklı bir gebelik için mükemmel bir dengeye sahip. Tedavi sürecim rahat ve stressiz geçecek. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisine olumlu yanıt veriyor. Doğurganlığım her geçen gün artıyor. Tedavi sürecimin sonunda sağlıklı bir bebeğe sahip olacağım. Tüm hücrelerim sağlıklı bir gebelik için hazırlanıyor. Sağlıklı bir bebek taşıyacak kapasitem var. Tedavi sürecimde pozitif kalıyorum. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisi için hazır. Tüp bebek tedavisiyle hamile kalmak için gerekli tüm enerjiyi taşıyorum. Sağlıklı bir gebelik süreci için tüm önlemleri alıyorum. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Vücudum tüp bebek tedavisini kabul ediyor. Sağlıklı bir gebelik için tüm koşullarım uygun. Tüp bebek tedavisi benim için en doğru yol. Rahmim sağlıklı ve bebeğimi kabul etmeye hazır. Her gün sağlıklı bir gebelik için olumlu adımlar atıyorum. Tedavimin başarılı olacağına inanıyorum. Vücudum ve zihnim sağlıklı bir gebelik için uyum içinde çalışıyor. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Sağlıklı bir bebek taşıyacak güce sahibim. Tüp bebek tedavisiyle hamile kalmak için hazır hissediyorum. Tedavi sürecimde kendime güveniyorum. Her şeyin mükemmel bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum. Bedenim sağlıklı bir gebelik için mükemmel bir dengeye sahip. Tedavi sürecim rahat ve stressiz geçecek. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisine olumlu yanıt veriyor. Doğurganlığım her geçen gün artıyor. Tedavi sürecimin sonunda sağlıklı bir bebeğe sahip olacağım. Tüm hücrelerim sağlıklı bir gebelik için hazırlanıyor. Sağlıklı bir bebek taşıyacak kapasitem var. Tedavi sürecimde pozitif kalıyorum. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisi için hazır. Tüp bebek tedavisiyle hamile kalmak için gerekli tüm enerjiyi taşıyorum. Sağlıklı bir gebelik süreci için tüm önlemleri alıyorum. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum.
Vücudum tüp bebek tedavisini kabul ediyor. Sağlıklı bir gebelik için tüm koşullarım uygun. TüpBebek tedavisi benim için en doğru yol. Rahmim sağlıklı ve bebeğimi kabul etmeye hazır. Her gün sağlıklı bir gebelik için olumlu adımlar atıyorum. Tedavimin başarılı olacağına inanıyorum. Vücudum ve zihnim sağlıklı bir gebelik için uyum içinde çalışıyor. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Sağlıklı bir bebek taşıyacak güce sahibim. TüpBebek tedavisiyle hamile kalmak için hazır hissediyorum. Tedavi sürecimde kendime güveniyorum. Her şeyin mükemmel bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum. Bedenim sağlıklı bir gebelik için mükemmel bir dengeye sahip. Tedavi sürecim rahat ve stressiz geçecek. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisine olumlu yanıt veriyor. Doğurganlığım her geçen gün artıyor. Tedavi sürecimin sonunda sağlıklı bir bebeğe sahip olacağım. Tüm hücrelerim sağlıklı bir gebelik için hazırlanıyor. Sağlıklı bir bebek taşıyacak kapasitem var. Tedavi sürecimde pozitif kalıyorum. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisi için hazır. TüpBebek tedavisiyle hamile kalmak için gerekli tüm enerjiyi taşıyorum. Sağlıklı bir gebelik süreci için tüm önlemleri alıyorum. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Vücudum tüp bebek tedavisini kabul ediyor. Sağlıklı bir gebelik için tüm koşullarım uygun. TüpBebek tedavisi benim için en doğru yol. Rahmim sağlıklı ve bebeğimi kabul etmeye hazır. Her gün sağlıklı bir gebelik için olumlu adımlar atıyorum. Tedavimin başarılı olacağına inanıyorum. Vücudum ve zihnim sağlıklı bir gebelik için uyum içinde çalışıyor. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum. Sağlıklı bir bebek taşıyacak güce sahibim. TüpBebek tedavisiyle hamile kalmak için hazır hissediyorum. Tedavi sürecimde kendime güveniyorum. Her şeyin mükemmel bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum. Bedenim sağlıklı bir gebelik için mükemmel bir dengeye sahip. Tedavi sürecim rahat ve stressiz geçecek. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisine olumlu yanıt veriyor. Doğurganlığım her geçen gün artıyor. Tedavi sürecimin sonunda sağlıklı bir bebeğe sahip olacağım. Tüm hücrelerim sağlıklı bir gebelik için hazırlanıyor. Sağlıklı bir bebek taşıyacak kapasitem var. Tedavi sürecimde pozitif kalıyorum. Zihnim ve bedenim tüp bebek tedavisi için hazır. TüpBebek tedavisiyle hamile kalmak için gerekli tüm enerjiyi taşıyorum. Sağlıklı bir gebelik süreci için tüm önlemleri alıyorum. Tedavi sürecimde sabırlı ve olumlu kalıyorum.